Merhaba dostlar. RX 5700 XT ekran kartımın fanı ile ilgili bir sorun yaşıyorum. Bu sorunu da çözerken aynı zamanda videolandırayım dedim. Çünkü birçok kişi fanla ilgili sorun yaşadığını dile getirdi. Ben de aynı zamanda belki bir çözüm olur veya sorun yaşayanların akıllarında bir fikir olur düşüncesiyle bu videoyu çekeyim dedim. Burada da ne sorunlar görüyoruz, ne sıkıntılar yaşıyoruz, ne yapmamız gerekiyor. Bunlar için bir nebze yararı olacağını düşünüyorum. Videoyu hiç ilerletmeden, ben de videoyu hiç uzatmadan direkt konuya iniyorum. Şimdi ilk yapılması gereken, yani fanınızdan şüpheleniyorsanız, fanınız %0 ile çalışıyorsa veya ona benzer bir sorun yaşıyorsanız, yani fandan kaynaklı bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız ilk yapmanız gereken şey. Şimdi rigimize girdiğimizde ilk yapmamız gereken şey fan değerlerine girin. Bir fan değerlerine şöyle bir bakın. Fanı girdiniz. Girdiğiniz halde kartın biri %0 olarak fan değeri veriyor ise bundan sonra yapacağınız işlem fan değerini silin buradan. Oto fan değeri olarak fan değeri girin. Yani buradan otomatik fan değerini açın. Yeniden başlatı seçin. Hatada da yeniden başlatı seçin. Buradan en düşük fan hızı mesela kendi isteğinize göre girersiniz. En yüksekte kaça kadar çıkmasını istiyorsanız o değeri girer, uygulaya basarsınız. Bunu yaptınız, sistemi yeniden başlattınız. Buna rağmen fanınız hala %0 ile çalışıyor ise kullandığınız havuzdan, yani şu kullanılan havuzdan düzenle deyip Phoenix Miner'i değil de yerine atıyorum LOL Miner, Team Red Miner, yani ekran kartınıza da uygun olacak şekilde sade AMD kullanıyorsanız mesela Team Red Miner'i kullanabilirsiniz. Sade Nvidia kullanıyorsanız T-Rex'i kullanabilirsiniz. Veya LOL Miner'i kullanırsınız. Her ikisinde geçerli olur. Claymore'yi kullanabilirsiniz. Yani demek istediğim madenci programını da değiştirerek deneyin. Bunların hepsini yaptınız. Ona rağmen fanınız çalışmıyor. Gerekirse ekran kartınızın söküp normal Windows'ta bile takıp MSI Afterburner programıyla bir de bunu deneyin. Afterburner programından fan açmayı deneyin. Fan açtığınızda ekran kartınızın fanı dönüyor mu, dönmüyor mu? Veya sistem ilk açıldığında, yani resetlediğinizde sistemi, mining'de de olsa dahil resetlediğinizde fanların hepsinin bir dönmesi gerekiyor ilk başta. Şöyle bir gözlerinizle bir bakaraktan fanların hepsinin dönüp dönmediğine bir emin olun. Şimdi benim sorunumda fanın bir tanesi dönmüyordu. Daha doğrusu kafasına göre dönüyordu. Bazen çalışıyordu, bazen çalışmıyordu. Ve bu değer rigimde, rig birimin 6. ekran kartında bazen ara ara fan değeri %0 olarak gözüküyordu. Bunun da nedeni 3 fanın bir tanesinin sorunlu olmasıydı. Ortadaki fanda bir sorun var. Kafasına göre esiyor. Ben de bunun için fan aldım.
Üçlü set olarak aldım RX 5700 XT'nin. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben fanlara kolay kolay acıyan biri değilim. Fanlara acımam. Ekran kartımdan değerli değil. Fanları gerekirse yeri geldiğinde %100 ile çalıştırırım. Hiç gözünün yaşına bakmam. Üçlü olarak fanı set halinde aldım. 330 liraya mal oldu. Hatta onu da şöyle gösterebilirim. Şöyle paket halinde aldım. 330 liraya 3 tane fanını aldım. Hem de RGB'li full modelini aldım. Bunu şimdi rigimin başına geçip rigimin başında bu 3 fanı ilk başta arızalı fanı göstereceğim. Daha sonra arızalı fanı hatta telefonumdan HiveOS programından göstereceğim. Daha sonra rigin üstünden arızalı fanımı göstereceğim. Ben nasıl bir uygulama yapıyorum? Bunu görürsünüz ve çözümü nasıl oluyor. Yalnız dediğim ilk programsal sıkıntıları da unutmayın. İlk başta direkt fandan hemen şüphelenmeyin. Hemen fanı sökmeyin. Çünkü fan kolay kolay da bozulan bir parça değil. 1,5 seneye yakın bir süre oldu. Bir seneye hemen hemen devirdim ben. 5700 XT'lerin daha bir tane fanı sıkıntı gördü. O da ortadaki bir fanı. Hiç önemli değil. Üçünü birden yenileyeceğim. Zaten üçünün fiyatı 330 lira gibi bir maliyete mal oldu bana. Yani bu ciddiye alınacak bir rakam değil. Diğer iki fanı da yedek olarak ayırırım. Yani aşamaları şimdi tek tek görelim.
Evet, şimdi rigimizdeki önce fan sıkıntısını bir gösterelim şöyle. Rig 1 diyelim. Bakın arkadaşlar. Sonuncu kartımız, 6. kartımız %0 fanla çalıştığını gösteriyor. Şimdi cihaz üstünde aslında fan dönüyor. Fakat fanlardan bir tanesi artık özelliğini bir nebze yitirdiği için, yani ısı derecesine bakarsanız diğerleriyle aynı. Şimdi şöyle aldığım fan takımını üçlü olarak, normalde bir tane fanı sadece arızalı ama ben üçlü olarak komple takımı değiştireceğim. Ondan sonra tekrar bir video çekip düzelmiş mi düzelmedi mi buna bir bakarız.
Evet, bu sistemde gördüğünüz rigimiz. Şöyle ekran kartımız, 6. kartımız. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor ama ortadaki fanımız sıkıntılı fanımız. Şimdi bu fanları olduğu gibi takım halinde değiştireceğim.
Evet dostlar, şimdi 3 fanımızı da değiştirdik. Kartımız şu an saat gibi çalışmaya başladı. Şimdi bunu BIOS'tan da bir kontrol edeceğim.
Evet, şimdi bilgisayarımızdan değiştirdiğimiz fanları bir kontrol edeceğiz. HiveOS sistemine girerek bir oradan da girelim. Bir bakalım ne durumda, neler oldu. Tabi üzerinden bir 9 saat kadar bir süre geçti. Özellikle bekledim 9 saat kadar herhangi bir sorun, sıkıntı olacak mı, olmayacak mı? Rig 1'imiz de videonun başında telefonla göstermiştim. Hatta şuradan bakınca daha öncesi %0 olarak gözüküyor. 6. kartımızdı. Şu an %81 olarak 9 saattir sorun sıkıntısız çalışmaya devam etti. Yani anlayacağınız fandaki sıkıntımız bu şekilde çözülmüş oldu. Şimdi fanı ben şöyle detaylı inceledim. Fanların hepsini. Bu fanı, ortadaki fanlı, şöyle hatta şunu şöyle bir kameraya özellikle yaklaştırayım. Ortadaki fanımızda hiçbir sorun sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Yalnız şöyle tutuyorum. Hiç zorlamadan bakın şöyle alıyorum. Yani fandaki sıkıntımız da belli olmuş oldu. Yani kart sadece mıknatısın gücüyle şu an duruyor. Direkt ayrılabiliyormuş. Yani şuradaki herhalde tutan bir aparatım artık diyeyim. Şuradaki hani ne parçasıysa herhalde o mu iyi tutamıyor anlayamadım ama zaten çok da pahalı bir şey olmadığı için set halinde alıp üçünü bir değiştirdim. Diğer ikisi şu an sağlam. Diğer ikisi de olur da diğer kartlarımdan yana bir sorun sıkıntı olursa en azından bunları da orada kullanırım. Bunları çektiğimde hiçbir şekilde gelmiyor. Yani böylece fanla ilgili sıkıntılarda da bu şekilde çözdüğümü görmüş oldunuz. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Bundan sonraki videoda akıllı priz sistemini anlatacağım. Akıllı priz sistemi ile ben sisteme elektriği nasıl veriyorum, nasıl kesiyorum, bunu telefonla rahat kolaylıkla nasıl yapıyorum, bunları da anlatacağım. Böylece hani elektriğe de rahat bir şekilde müdahale edebileceksiniz. İstediğiniz gibi, istediğiniz saatte, istediğiniz gün elektriği istediğiniz, yani size kalmış bir seçenek olarak düşünün. Kesip verebileceksiniz. Oldu da sistem hataya düştü. O sistemin yanına illa gitmenize gerek yok. Telefondan uygulamaya girip istediğiniz gibi kesip tekrar verebileceksiniz. Bundan sonraki videoda da o gelecek inşallah. Herkese saygılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bol kazançlar dilerim.